Allahu Teala kuluna mal mülk cinsinden dünya nimetleri ihsan eder. Allah sana bir mal verdiğinde kendini onunla meşgul eder, onunla uğraşır da Allah'a kul olduğunu unutursan, dünyada ve ahirette seni kendi zatından perdeler. Nimet vereni bırakarak nimetin kendisiyle meşgul olduğun için belki de malını elinden alır ve seni fakirleştirir. Ama ona kulluk etmeyi ihmal etmezsen, Allah o malı bir bağış olarak senin elinde tutar ve bir zerresini bile eksiltmez. Böylece mal senin hizmetçin, sen de Mevla'nın hizmetçisi olursun. Dünyada rahat yaşarsın. Ahirette de sıddıklar, şehitler ve salihlerle birlikte ikram görürsün ve gönlün hoş tutulur. Yalnız ona kulluk edin ve ona hamd edin. Çünkü sonunda yine ona döndürüleceksiniz. Bakara Suresi yüz yetmiş altıncı ayet. Bizzat Allah bütün rızıkları verendir. Her türlü kudretin sahibidir. Baki olandır. Zariyat Suresi elli sekizinci ayet. Allah dilediğine hesapsız rızık bağışlar. Ali İmran Suresi otuz yedinci ayet. Ey heva sahibi, arzularının düşkünü kişi! Sen nefsine kötü arzularına taptıkça, velilerin derecesine çıkmayı isteme. Sen arzularına kulluk ediyorsun. Halbuki onlar yalnız Mevla'ya kulluk ederler. Senin istediğin dünya, onlarsa ahiret sevdalılarıdır. Sen dünyayı istiyorsun, dünyayı görüyorsun, onlarsa yerin ve göğün Rabbini. Sen halkla ünsiyet edersin, onlar daima hakla olurlar. Senin kalbin yerdekilere bağlıdır. Onların kalpleri ise arşa bağlı. Sen gördüklerinin tuzağına düşüp av oluyorsun, onlarsa senin gördüklerini değil, bütün varlığın Rabbini ve onun gösterdiklerini görüyorlar. O Allah dostları bulacaklarını hakla buldular, ereceklerine erdiler. Sana gelince, zavallı bir halde şehvetine uydun kaldın.
Yalnız dünyayı ve arzularını gördün. Halbuki onlar halkı arzularını, temennilerini bırakarak bu yola girdiler. Yüksek derecelere bu sayede erdiler. Onları bu makama yaptıkları ibadet, taat, sena götürdü. Bu da onlara Allah'ın ihsanıdır ki istediğine verir. Bu Allah'ın bir lütfudur. Dilediğine verir. Maide suresi elli dördüncü ayet. Onlar ibadete, taata, Allah'ın yardımı ve verdiği kolaylıkla bıkmadan, usanmadan koştular. Onlar Allah'ın muvaffak kılması ve kolaylaştırmasıyla bu hallerini hiç zorlanmadan sürdürdüler ve ibadet onların ruhu ve gıdası oldu. Onlar bu hale devam ettiklerinde dünya başlarına bela oldu. Bir felaket halini aldı. Fakat onlar bunu duymadılar. Kendilerini cennet evinde gördüler. Onlar her şeyin evvelini aradılar. Şimdiki haline aldanmadılar. Hak Teâlâ onları evvelden niçin yarattı ve neyi anlattıysa onu öğrenmeye çalıştılar. Her neyi görseler, ondan önce bütün varlığı baştan yaratanın fiilini görürler. Yer onların hürmetinde durur. Sema onların duasıyla açılır. Ölüm onların kararıyla olur. Bu salahiyeti onlara Mevla vermiştir. Göklerin ve yerin sapasağlam ayakta durması onlar sayesindedir. Padişah onları yerin düzeni için yaratmıştır. Yeryüzünü onlarla bezetmiştir. Onlar hep birden dağlar gibidirler. Hakka giden yollar bunlar arasından açılmıştır. Öldürme ve yaşatmanın kararı onlardadır. Çünkü hükümdarları onları döşediği yeryüzünün kazıkları yapmıştır. Onlardan her biri çakılı bir dağ gibidir. Bu sebeple sen onların yolundan kenara çekil ve kalabalık etme. Çünkü onlar Rabbimin yarattığı ve yeryüzüne dağıttığı insanların en üstünleridir. Allah'ın selamı gökler ve yer ayakta durdukça onların üzerine olsun.
Rüyamda camiye benzer bir yerdeydim. Orada kendilerini ibadete vermiş bir topluluk gördüm. Kendi kendime başlarında bunları eğitecek ve irşad edecek biri olsa keşke dedim. Sonra salihlerden birine sohbet etmesi için elimle işaret ettim. Topluluk benim etrafımı sardı. İçlerinden biri, "Peki niye sen konuşmuyorsun?" diye sordu. Ben de, "İsterseniz konuşurum" dedim ve devam ettim. İnsanları hayatınızdan tamamen çıkarıp kendinizi Hakk'a adadığınız zaman dillerinizle insanlardan bir şey istemeyin. Dilinizle istememeye alışınca kalplerinizle de istememeye çalışın. Çünkü kalp ile istemek de dille istemek gibidir. Biliniz ki Allahu Teala her an bir iş yapar, bozar, yeniden yapar. Yükseltir, alçaltır. Bir kısım velileri en yüksek dereceye çıkarır, diğer bir kısmı en aşağı tabakaya indirir. Yüksektekilerin korkusu aşağıya düşmektir. İstedikleri de bulundukları halde kalmaktır. Aşağıdakilerin korkusu da bulundukları halin devam etmesidir. İstedikleri ise daha yüksek makama çıkmaktır. Bunları söyledim, sonra uyandım.